Kabir azabı neden olur? Yine Peygamberimizin bildirdiğine göre en bilinen iki şey. Birincisi gammazlık, laf gezdirmek. Emrah Bey, Ömer Bey diyor ki diyerek birisi benim lafımı alır size getirir. Kabir azabını hak ediyor. İnsanların birinin lafını ötekine götürmek. Doğru olan şeyi götürmek kabir azabı. Hele hele allayıp pullamak, saptırmak, çarpıtmak, yalan katmak aman Allah'ım daha beter. Birincisi bu. İkincisi de yine en belirgin Peygamberimiz tarafından bildirilmiş olan temizliğe dikkat etmemek. Bilhassa bilinen hades temizliği, yani ihtiyaç esnasında damla filan atılmasından çekinmemek, aldırmamak, yıkanmamak, üzerinde necaset elbiseyle dolaşmak da yine kabir azabına sebeptir. Peygamber tarafından bildirilmiştir. Kabir azabı bu. Şöyle bir olay da var. Meşhur nakildir bu. Kaynaklarda geçiyor. Huzur-u Nebevi'de oturulurken bir anda yerden bir gümbürtü duyuyorlar. Ya Resulallah bu neydi diye sorulunca Efendimiz buyuruyor. 70 yıldır dünyada yuvarlanmakta olan bir taş şu an cehenneme düştü. Hadis-i şerif. 70 yıldır dünyada yuvarlanan bir taş şu an cehenneme düşmüş bulunuyor. Peygamberimiz bu sözü bitirir bitirmez dışarıdan biri geliyor ve haber veriyor. 70 yaşındaki bir münafık şimdi öldü diye bildiriyorlar. Demek ki kimileri de kabir azabı bile görmeden direkt doğrudan cehenneme düşüyorlar. İşte böyle tehlikeler, böyle korkunç iflaslar, efendim hüsranlar yaşamamanın yolu dostluktur. Başta Allah ile dostluk kurmaktır. Tabii onun lütfuyla olur. O kapıyı açar. Allah dostlarıyla dost olmaktır.